Geçmiş olabiliriz. Çok fazla kameraya takılmak da istemiyorum askeriye ile ilgili. O yüzden hızlıca geçelim. Bir şey diyeceklerinden değil de yani çekmeyelim biz gene kişisel. 18. Burada bir ray var. Şöyle geçelim. Evet. Ha, üniversite konusu öyle yani. Artık GitHub'a koyuyorsun abi dosyaları. Diyorsun kardeşim ben bunu yaptım ya. Koyuyorsun tasarımlarını ortaya, portföyünü. Ben bunları çizdim. Yani artık dijital tarafta bak ben bunları yönettim. Bu ciroları yaptım dijital pazarlama alanında. İşte şu, şu tecrübelerim var. Yazıyorsun. Portfolyonu koyuyorsun ortaya. İş başvurusunu öyle yapıyorsun. Yani bu iş artık biraz değişti. Ha, diploma falan olayı birazcık sönüyor yani üniversite olayı. Üniversite okuyan çünkü bir şey öğrenemiyor. Hani temel seviyede öğrendiğin bilgiyle profesyonel iş yapamazsın. Öyle bir olay yok yani. Tecrübe kasman gerekiyor. Onun için de bol bol uygulama yapacaksın, pratik yapacaksın, kendini geliştireceksin, dil öğreneceksin. Yazılım mı yapacaksın, yazılım öğreneceksin. Yani tasarım mı yapacaksın, tasarımda kendini bayağı iyi, iyi, iyi seviyeye getirmen lazım. Sonuçta diyelim işte çalışıyorsun. Firma sahibi geldi sana, kardeşim al bunu yap dedi ya, onu yapabilmen lazım. Profesyonellik istiyor artık bu işler. Artık hani açık bir dünyadayız. Her şey internet. Yani Udemy'si var, YouTube'u var. Sınırsız içerik. Derya deniz. Ne istiyorsan bul. Her şey kişide bitiyor. O yüzden bireyselleşiyor arkadaş hayatlar. Ya hayat daha fazla bireyselleşiyor. Bireyselleşmeye devam edecek. Bu şekilde gidecek işte. İşte bayağı çıktım. Bir yere geldim ya. Burası park mıdır, orman mıdır? Bilmiyorum, bir acayip. Ben de turluyorum işte öyle. Buradan karşıya geçip bir aşağı inerim ya. Aynı yoldan dönmeyeyim. Şöyle eski bir vinç var arkadaşlar. Dumanın içinde kaldık. Evet. Evet, Kharkiv sokaklarında öyle biraz nurlandım ya. Güneş yansıyor. Dolaşıyoruz. Şansıma arkadaşlar çok güzel bir şey geliyor. Şöyle tramvay mı, tren mi? Öyle ilginç bir şey geliyor. Şöyle abla sürüyor.
O bayağı eski bir şey ya. Nostaljik gibi. 26 diyor. Öyle. Abla bana baka baka makinist abla bana baka baka gitti. Burada sanırım yeşil yanıyor da benim geçmem gerekiyor mu bilmiyorum. Sağa sola bakarak koşuyum ben en iyisi. Evet. Hızlı yandı buradaki. Şurası tramvay durağıymış arkadaşlar. Tramvay mı, metro mu, ne olduğunu bilmiyorum. <laughs> Benim elimde kamera var. Ben bekliyorum orada. <laughs> Makinist abla bana baka baka geçiyor. Bir otobüs dolusu. Biraz uzaklaşayım da. Bir otobüs dolusu arkadaşlar. Aynı üniformaya sahip insan var. Sanırım asker. Hepsi genç. Askerin önünden geçmiş olabiliriz. Çok fazla kameraya takılmak da istemiyorum askeriye ile ilgili. O yüzden hızlıca geçelim. Bir şey diyeceklerinden değil de. Yani çekmeyelim biz gene. Kişisel güvenlik olarak arkadaşlar. Çok fazla şey yapmak istemiyorum. Evet, tekrar aynı yere geldik arkadaşlar. Sokağımıza, kafemize doğru gideceğiz. Burada tadilat hala devam ediyor. Bir şeyler yapıyorlar gene. Tadilatımız sürüyor. Evet, güzel ya, bir turladık, biraz daha keşfettik. Şimdi sanırım bizim kafe neredeydi diye düşünüyorken aradan girmem lazım. Biraz fazla yürümüşüm. Şuradan gidip ileriden sol yaptığımda arkadaşlar, bir sokak fazla gelmişim bu tarafa. İleriden sol yaptığımda bizim kafeye ulaşacağım. Bugün hava biraz kapalı. Hafif böyle serin gibi. Ama çok da değil. Tabii buradaki binalarından size bahsedeyim. Binaların içerisinde avlu var. Avluda böyle sığınak gibi, kömürlük gibi, ne diyeyim yani Türkiye'de kömürlük olur ya böyle. Araba park garajı gibi böyle eşya koyacak, bir şey koyacak, araba koyacak böyle bir yerler var. Binalarda böyle bir kemer stili var. Binaların içerisine girerken. Hatta size direkt bizim sokağa gelmişken göstereyim. Bir kemer stili var. Kemerin içerisinden araç girebiliyor. Buradan araç girdikten sonra
Розвиваючи
İçeride arkadaşlar park ediyorlar. Çöpleri sanırım bina bazında toplayıp atılıyor. Etrafta böyle toplu bir çöp görmedim ben. Bir sistemleri var. Kemerden giriyorlar arkadaşlar araçlar. İçerisi bahçe gibi. Abla buraları süpürüyormuş. Biraz önce gördüğünüz abla temizliyor. Bakın burada şeyler var. Çöp kovası, süpürge var. Abla buraları temizliyor. Araçlar diyordum, binaya girdiklerinde hem park edebiliyorlar hem de tüm binalar arkadaşlar, binanın pencereleri ortaya bakıyor. Hem hava ve hem güneş konusunda mantıklı bir yapı olmuş. Hatta bizim kaldığımız ev burası arkadaşlar. Bakın şöyle kemer gibi bir giriş var. Kemerin üstü ev zaten. Biz tam kemerin üstünde kalıyoruz. İçine girdiğinde içeride arkadaşlar araçlar var. Bak sığınak gibi dediğim şeyler var. Öyle hani araç koyuyorlar ya da ne bileyim bir malzeme koyuyor olabilirler. Ve bazı bina kapıları da böyle direkt düz giriyorsunuz. Gene araç giren böyle yerleri var. Burada bakın arkadaşlar yol var. Bu yoldan buradan içeriye araç giriyor. Bu bina da böyle yapılmış. Karşıya geçelim. Şuradan benim bir kestirmem var. Şöyle. Şuradan geçerek çalıştığımız kafeye gidelim. Laptopumuzu açıp arkadaşlar editimizi yapalım. Bizim giriş de böyle. Bu da benim takıldığım kafe. Soğuk diye çok fazla şey açmamışlar malzemelere. Bakayım benim mekanı kapmışlar. Başka bir çalışacak mekan bulacağım artık. Oldu. Görüşürüz arkadaşlar tekrar. Haydi see you.